Bunun burada ne işi var? Öğrensem iyi olacak. Ben senin buraya nişanı bozmaya geldiğini sanıyordum ama baksana. Öyle olmadı. Nişan oldu, bitti bile.
Mukund, sana gelmene gerek yok demiştim. Niye geldin? Hadi git sen, ben hemen geliyorum. Mukund git lütfen. İnsanlar seni burada görürse yanlış şeyler düşünür. Hadi git, ben de hemen geliyorum. Mukund.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.